Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Micro Battle oynuyoruz. Ee, bir el atacağım sadece. Başka el atmak yok arkadaşlar. Şey, bundan sonra bir de Bed Wars serisine başlayacağım. Bed Wars yarın bir ya da iki bölüm gelecek. Sonra Turf Wars başlayabilirim. Master Builders. Hunger Games serisine devam etmeyi düşünüyorum. Yeni mapler gelmiş. Dün daha girdim. Ama videosunu çekmedim. Çünkü Mobizen'de e, bir sıkıntı oldu bende. Yüklenmiyordu. Sonra baktım. Bak, dün şey cihazınız bir sürü mühim değil diyor. Bugün baktığımda da baktım yükle, yükleyebiliyoruz. Hemen yükledim. Ha, oyun da başladı. Güzel, hangi takımız? Yani yeşiller. Aha. Yeşiller. Yeşiller neresi? Of, güzel yerde başladık aslında bize. Ben direkt şu sarılıyı gebertip ananı sikeyim. Anasını sikeyim. Anasını, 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 anasını. Of. Of. Şuraya gidelim, saklanalım. Anasını kırmızı. Öldük ya. Şunları bari bir izleyelim arkadaşlar. Azıcık oyunun sesini verelim şöyle. Hadi hadi hadi, bak şurada bir şerefsiz kırmızılı var. Amcık. Şu. Abi adama bak abi. Abi adamdan da ayırmıyor ki beni. Adamdan ayır lan beni. Aha, hack'i gördünüz mü? Hack, adam uçup geldi. Hack hack e, oha. Oyun hack dolu. Anasını hacklere bak. Şu sarı da mı hack yoksa? Anasını yeşil kalmış mı? Bir tane yeşil var. Hadi bari yeşil sen kazan. Anasını adam ölmüş. Ama bizim adam Türk. Anasını. Tamam, bir lobiye dönelim. Konuşmalar yapayım.
Evet arkadaşlar, e, bugünlük benden bu kadar ama şimdi birazcık konuşma yapacağım sizlere. Şimdi sizler neden oyun böyle derseniz, birincisi shader pack kullanıyorum. Harika shader pack. Aa, baksana yuvarlak lan. Buradan bakınca yuvarlak gibi gözüküyor şu karşıdakiler. Bir de oynuyorlar, hareket ediyorlar. Harika olmuş cidden. Yani ben sevdim shader pack'i. Kız var. U, u, u. Kız. Aksu buraya gel. Kız var mı kız? Boş ver tamam kızları. Şimdi arkadaşlar, birincisi kanala devam edeceğim. Artık videolar günlük gelmeye başlayacak. Yarın Bedwars, Micro Battles'ın üç, iki ve Micro Battles'ın ikinci bölümü, Hunger Games iki bölüm mü gelsin? Bir bölümü bir bölüm çekerim. Sonra başka ne gel gelsin? Turf varsa başlayabilirim belki. Bedwars dedik. İşte bunları çekeceğim yarın. dört ya da üç video olacak herhalde, bir hesaplayalım. Micro Battles. Yani Turf varsa sen yok. Micro Battles, Survival Games bir de Bed Wars üç video. Tam yarın üç video geliyor arkadaşlar. Mesajlar, YouTube mesajları. Şöyle arkadaşlar, bu arada Minecraft'ın on altı nokta sıfır des-, mod desteği çıkmış, yani texture pack herhalde, mod desteği mi texture pack desteği mi bilmiyorum. O çıkmış. Ee, işte bakacağım, bir de on altı nokta sıfırın fake'i çıkmış, ona baktım. P C'si de çıkmış ama Windows on Edition herhalde moddu. Ben mod yüklemeyi sevmiyorum. Arkadaşlar yakın bir zamanda Crazy Craft ya da Hexxit serisine başlayacağım ya da Modlu Survival. Ama Crazy Craft bunu kaldırmaz herhalde. Benim tabletimi kaldırmaz diye düşünüyorum. Bilmiyorum artık işte, artık kanala sık sık devam edeceğiz ama yani okul zamanı gelince, yani yaz tatil dışında bir on beş tatilde video açacağım böyle günlük. Ama yani işim olduğu zamanlar video atamayacağım. Bugünlük tek bu video var. Hem duyuru hem de Micro Battles videosu. Ee, o kadar şey neydi? Hı. Yaz okul açıldığı zamanlar günlük video gelmeyecek. Nasıl desem yani derslerimi çalışmak zorundayım. Kursa gideceğim. Sınavlarım başlayacak ondan dolayı. Bir de şey, yani okul zamanı sadece hafta sonları günlük beş ya da dört video gelecek. Ama yani hafta içi de tableti elime alamıyorum yani derslerden dolayı. Alabilirsem de yani en kötü bir ya da iki video atacağım. Şimdi ee, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.